İlk Evim, İlk İş Yerim projesi tanıtım tırı yola çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 13 Eylül'de açıkladığı İlk Evim, İlk İş Yerim projesine ilişkin vatandaşları bilgilendirmek için hazırlanan tanıtım tırı yola çıktı. Evet, vatandaşların sorularına cevap vermek amacıyla Ankara'dan başlayacak.
Evet.
Ve 14 Ekim ile 12 Kasım arasında toplamda 17 ili gezecek tanıtım tırı özel olarak hazırlanmış.
Şimdi ya devletin birçok arsası, milletin, hazinenin malı tabii bunlar, işgal altında ya da atıl bir şekilde bekliyor.
Hı hı.
İş adamı da diyor ki ya ben fabrikayı büyütmek lazım. Ben fabrikamı büyütmek istiyorum arkadaş diyor. Yani bir iş yapmam lazım. Bir adım atacağım. Bana arsa verin, arsa diyor. Yani altyapısı yapılmış ya da efendim imara açık arsa istiyorum. Bu baskılar gelince sürekli hükümete, hükümet tamam dedi kardeşim. Olur, size arsa verelim. Hem fabrikanı kur hem de ona yakın bir yer verelim sana. Orada da evin olsun. Git iş yerine gel. İstanbul'un trafiğini çekme ya da şu bu şehrin trafiğini çekme ya da efendim iş yerine yakın otur. Mesela ben bunun en önemli örneklerinden birisi bu bizim şey var. Beymen var ya, Altın Yıldız.
Hı hı. Ha, Altın Yıldız.
Ha, onun dedesi galiba, babası da değil, dedesi rahmetli. İnançlı birisiydi de birçok insan, mütedeyyin birisi, birçok insana yardımcı olmuştur. Özellikle böyle efendim işte Kur'an kursumuzda talebeler okuyor ya da işte efendim şurada bir cami yaptık. Hay hay derdi, bunlara kontrol ederdi, bakardı, takip ederdi. O hayır işlerini de yapardı Hacı Efendi.
Hı hı.
Bakın burada Altın Yıldız sitesi var. Burada da zaten fabrikalar burada kenarında.
Ha evet, doğru. Evet evet, tabii tabii önünden geçiyoruz.
Tamam mı? Çok önemli bir örnektir.
Evet.
Hem servis şeyinden kurtulmak hem de vatandaş şeyi yormamak adına, işçisini yormamak adına o altın yıldızları, altın yıldız sitelerini yaptırdı adamcağız.
Hı hı. Hı hı.
İnsanları orada ev sahibi yaptı. Sen burada sana daire veriyoruz. Maaşında 3 kuruş keseceğiz her ay. Sen emekli olana kadar bu parayı ödemiş olursun zaten <laughs> falan, tamam mı? Öyle bir hayırsever adam da işçisini daire sahibi, ev sahibi yapıyor. Niye?
Hı hı.
Randımanlı olsun diyor. Yani adam öğleleyin icabında hemen fabrikada çıksın gitsin, yemeğini yesin. 1,5 saat, 1 saat ara var ya, yemeğini yesin gelsin. Yol trafik çekmesin, hemen yatağından kalksın, 5 dakika sonra iş yerine gelsin.
Gelsin.
Böyle enteresan bir proje. Şimdi projeyi ben biraz buraya benzetiyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani hakikaten çok mantıklı. Orada bir fabrika yapacaksanız, 300 kişi çalışacaksa Ya orada iş adamı diyor ki o zaman ben burada da bana da şey verin, ben de burada kalayım ya da işçilerimiz burada kalsın. Yapabilir de, kendisi de yapabilir.
Evet.
Onun dışında sadece ev arsası da satıyorlar. Yani fabrikasız, iş yerisiz.
Hı hı.
Efendim size bu kadar arsa işte satışa sunalım. Hay hay sizin ihtiyacınız var. Aile olarak içerisinde işte yatay mimariye uygun 3 kat, 4 kat ya da tek başınıza şöyle güzel bir bahçeli villa kondurun. Kondurma olmuyor artık çünkü devlet altyapısını <laughs> yapacak.
<chuckles> Aynen.
Planlı programı bir ev sahibi yaptırıyor. Bunlar çok güzel ama vatandaş ilk defa böyle bir şeyle denk geldiği için şaşırıyor. Fakat ben Yeni Bosna'ya geldikten sonra, yani İhlas'ta çalışmaya başladıktan sonra benim dikkatimi çekti. Ya böyle şeylerde niye insanın dikkatini çekiyor? Ama çekiyor. Hemen yanı başında şey var. İhlas evleri var. İhlas sitesi var.
Hı hı. Hı hı.
Yani merhum Enver abi, Enver Bey bunu da düşünmüş. Demiş ki ya çalışanım burada bir site yapalım. Bu dairelere de uygun efendim bir şekilde bunlara verelim.
Ne güzel. Ya Allah razı olsun, değil mi?
Ve tabii uygun taksitlerle mesela bu daireler, amin inşallah, bu daireleri çalışanlar aldı ve yıllarca TGRT'de çalıştılar ya da İhlas'ın farklı birimlerinde çalıştılar.
Mekanı cennet olsun. Daha doğrusu mekanı cennet olsun. Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet, tabii.
Moral. Sonra kendileri bazıları efendim işte biraz şehir içinde kaldı, şöyle biraz derkenar gidelim. Şimdi <laughs> gidenlerin bazıları da pişman. Ya biz niye o kadar uzağa gittik, işte İstanbul trafiği falan, burada ne güzel site vardı ve burada o gün satılan efendim bu çok böyle azami düşük fiyatlarla satılan bu daireler şimdi valla yaklaşıyorsunuz adam 3 milyon diyor. Yani eski parayla 3 trilyon mu yapıyor?
Evet.
Şimdi 3 milyon diyor, 2,5 milyon diyor. Tabii fiyatlar aldı gidiyor. Burada huzur sitesinde ben de bir ara şöyle bir kolları sağdım. Ya ne güzel efendim, burada böyle bir daire alayım.
Hı hı.
Ama işin içine girince olmaz yani kiralar da çok yüksek.
Evet. Çok çok yükseldi.
Çünkü emlak aldı başını gidiyor.